Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tubito.
Ben Ecren.
Ben Elçin.
Evet arkadaşlar bugün bizim aylık dergimiz geldi. Minika Çocuk ve Meraklı Minik. Meraklı Minik Ekin'de bu hafta çok güzel bir etkinlik vardı. O yüzden sizinle birlikte yapalım ee, dedik.
Arkadaşlar.
Bakın böyle Kent Yapbozu isimli bir etkinliğimiz var. Burada e, böyle çıktılarını hemen çıkaracağız kızlarla birlikte. E, bizi sayfa 32-33'e yönlendirdi ve kent yapbozumuz bittiğinde buradaki gibi gözükecek arkadaşlar ve nasıl yapmamız gerektiğini de bize burada şemada açıklamış. O yüzden ne yapalım? Çok bekle beklemeden hemen yapabiliriz.
Yapıyoruz.
Evet şimdi çıkartabilirsiniz kızlar arkadaşlar.
Ben bunu yapabilir miyim?
Tabii ki sen oradan başla. O zaman ben de bunu yapayım. Evlerimizi çıkartalım. Ee, bakalım burada ne var?
Ya da ben bunu yapayım.
Hastane var. Ama dikkatli çıkartın tamam mı kızlar?
Yırtmayalım ama yoksa kötü olur.
Evet yırtmayalım. Sonra kötü olur. Ee, güzel bir etkinlik arkadaşlar ve ben bu çıkarma işlemini çok seviyorum.
Rahatlatıyor hem.
Terapi gibi değil mi? Böyle çıt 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 çıkıyor bakın hemen.
Anne yırtma.
Aferin sana.
Böyle bir yapboz.
Evet.
Sanki gerçek yapboz.
Herkes kendi çıkardığını yanına koysun karışmasın olur mu?
Aa şuraya.
Ben koydum anne.
Evet harikasınız.
Şuraya koyalım.
Burada ben de hemen fırınımı çıksana fırın fırınımı çıkardım. Sırada ne Bu ne acaba? Ev mi? Ev. Normal ev.
Ee, o fırın ne? Yani ekmek yapıyorsun.
Evet bir mahalle oluşturacağız ya trafik mahallesi <laughs> öyle. Kent yapacağız. Kent yapbozu yapıyoruz.
O ne demek ki?
Ya bu arada arkadaşlar o kadar canlı ki bu derginin böyle çıkartmaları falan inanılmaz kaliteli. Ee, yani isteyenler olursa merak edenler olursa TÜBİTAK'ın bu. Ee, Elçin için meraklı minik. Ecren içinse neydi Ecren? Adını unuttum kitabını.
Neydi ben de bilmiyorum.
Bilim Çocuk'tu değil mi? Bilim Çocuk ee, dergisi. Siz de inceleyebilirsiniz. Sadece tek sefer ödeme yapıyorsunuz ve aylık olarak dergi.
Sadece ödeme.
Evet, sadece bir kez ödeme yapıyorsunuz ve aylık olarak derginiz geliyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor.
İki dakikada geliyor.
Nasıl gidiyor kızlar çıkarma işlemi?
Bir.
Anne.
Güzel mi?
Evet.
Ecren biraz daha hızlı olman lazım ama.
Niye?
Çok yavaş yapıyorsun sanki biraz.
Anne ben çok hızlı yapıyorum.
Evet. Kent yapbozundaki e, böyle trafik işaretleri var. Onları çıkarıyorum ve ağaçlar var.
Anne yırtmadan yapıyoruz.
Bunlara geldi. Ya gerçekten harikasın Elçinciğim.
Benden daha güzel yapıyor.
Anne bak.
Sen de güzel yapıyorsun bebeğim.
Anne bak.
Aa benimkisi bitme. Ay bitmemiş. Şuraya sandım.
Bitmedi mi? Evet. Çıt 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 çıt.
Aa bu zor.
Hadi çıkar. Hepsini çıkaralım ve gelelim değil mi?
Hem çok rahatlı. Evet.
Çıkartıp gelelim değil mi? Arkadaşlar biz bunların hepsini bir çıkartalım. Geliyoruz. Evet arkadaşlar hepimiz kendimize ait olan çıkar, e, çıkartmaları çıkardık ve şimdi buradakinin aynısını yapmaya başlayacağız. Şöyle her şeyi bir kenara çekelim. Çekeyim boşaltın anneciğim.
Bakın şunları da göstereyim şöyle.
Şuraya da koyalım.
Bu çıkartmaları bakın birini böyle arkaya yapıyoruz. Birini de öne yapıyoruz ve böyle koyduğumuz zaman evet böyle durabiliyor.
Tutturuyor.
Elçin sen onları ayarlayabilirsin bebeği.
Tamam.
Şimdi Ecren bize bunu ver. Merkezi ver.
Merkez.
Evet. Çabuk olalım biraz.
En
Heh, tamam. Bu çıkması gerekiyormuş bu parça bak. Böyle. Tamam şimdi çek elini. Tam ortaya koyalım tamam mı?
Evet koyalım evet.
Şimdi böyle sen de buraya bakarak yapabilirsin. Ee, düzeni kuralım. Hadi gel. Sırayla gidelim.
Ben şunu aldım.
Ee,
Ben yapamam ki bunları.
şu an nereden başlamamız gerekiyor? Şöyle. Evet. Çok güzel. Devam et. Yapbozları birleştirelim.
Arkadaş.
Evet. Bunu deneyelim. Evet. Bu oldu. Buraya koyabiliriz.
Evet.
Tamam. Sen de devam Evet, zor oldu ama yolumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi buradaki gibi evlerimizi, ağaçlarımızı ve trafik işaretlerini yerleştireceğiz, tamam mı?
Ben yerleştireyim.
Evet, ilk önce o değil anneciğim. Oraya bak bir tane bizim hastane koymamız gerekiyor.
Tamam.
Hastanenin yanına koyuyorsun çiçekçiyi.
Evet dur şurada. Buraya nereye?
Ya hep karıştı biliyor musun? Tamam, kafanıza göre koyun böyle, tamam mı? Ha, Ec, Ecren bak Elçin oraya bir ağaç koydu.
tamam.
Bence güzel oldu. Ne var? Yaya geçidi işareti koymamız gerekiyor.
Şimdi anne, anne, anne bak.
Efendim? Evet.
Bak anne bak.
Çok güzel anneciğim. Harika gidiyorsunuz.
Şimdi e, çiçeklerin yanına fırıncı koyacağım.
Fırıncı mı koyacağım? Nasıl istersen. Ben de şuraya bir tane kitapçı koyacağım.
Aa o zaman olmaz ki.
Yaya geçidinin bir tarafında manav bir tarafında kita- e, şey kitapçı oldu.
Ben şuraya koyayım.
Şu bir yaya geçidinin oraya da okulu koy. <laughs> Elçin kafasına göre yerleştiriyor arkadaşlar. Elçin kamerayı kapatıyorsun. Çekilir misin oradan? Yolumuzu da bozdun. Bozdu yolumuzu. Ondan sonra bakalım. Ay terledim kız.
Anne bak hadi koydum.
Bak buraya da bir işaret koymamız gerekiyor. Kavşak olduğu için. Kavşağın her tarafında trafik işaretlerinin trafik lambasının olması lazım değil mi?
Anne.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Arabalar durmaz. Kaza yaparız.
Evet durmaz kaza yaparız. Bu çok önemli. Bak okulun orada var geçit. Manavın orada var.
Anne nereye koydun?
Aynı benim bizim yol.
Neyi nereye koyacaksın?
Anne.
Ağaç mı koyacaksın oraya?
Anne. Baksana bir. Şura e, bizim ev tamam mı? Böyle gidiyorsun kitapçıya kitap.
Tamam.
Burası kırtasiye olsun. Kırtasiyede alıyorsun sonra gidiyorsun.
Tamam. Işık, trafik ışıklarını nereye koyacağız ya? Şuraya da mı koyalım?
Anne.
Evet buraya da koyalım. Aynen.
Anne.
Bak burada okul geçidinin olduğunu gösteren bir şey yapalım.
E, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle bebeğim.
E, bak bu sensin. Elçini burada taşıyorsun tamam mı?
Tamam.
<laughs> Evden çıkıyoruz. Ben de gidiyorum şöyle.
Evet.
Sonra e, kırtasiye girdik içine. Kitapları aldık sonra. Şöyle gidelim.
Gidelim.
Sen beni buraya bıraktın. Sonra sen geliyorsun. Yani. <laughs> Evindesin. Okulun saati gelecek.
Evet.
<laughs> Bitti.
Ben arabayla. Evet. Bu şekildeydi.
Anne.
Arkadaşlar istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne. Ablamla konuş.
Şunu tutturamamışız.
Duramamış mıyız?
Evet.
Bu okula mı gidiyordu acaba? Bunu da buraya yapalım.
Hayır ya.
Burada dur. Burası bayağı kalabalık oldu.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak. Ablamın okulundaki dede vardı ya.
Evet.
Ama böyle şaka alıyordum. Hastane çarşısında tam bayılıyordu.
<laughs> Bayılıyor. Evet bir tane dede bayılmıştı değil mi? Hastanede şey pardon okulun önünde Elçin, Ecren'i seni bekliyorduk. Onu anlatmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar genel anlamda oyunumuz böyleydi. Bence eğlenceli. Biz bunu biraz daha oynamaya devam ederiz. O zaman bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi kızlar?
Abone olmayı.
Evet.
Evet.
Ziline basmayı, like atmayı
Kanalımıza.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın. Ee, Unutmayın. Civcik, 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 civcik.
Görüşürüz. Görüşürüz. Cimcik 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 cimcik.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.